Merhaba arkadaşlar. Yeni bir türküyle tekrar karşınızdayım. Uzun zamandır Mihriban'ı yapmak istiyordum. Yeni teknik haliyle, taramalı örneklerle. Ezgimiz biliyorsunuz artık yıllardır milletin dilinde pelesenk olmuştur. Yani herkesin bildiği bir türkümüz ve çok sevimli bir ezgisi var. Sevgili Musa Hoca'nın müziği, sözde Abdurrahim Karakoç'un. Zaten iki tane Mihriban var. Bir unutursun Mihriban, bir de normal Mihriban. Sevgili Allah rahmet eylesin, Abdurrahim Karakoç yazmıştır onun kaleminden ve Musa Hoca da derlemiştir müziklerini. İki dörtlük. Önce şimdi ezgi uzun olduğu için, türkü uzun olduğu için ikiye böleceğim. Birinci bölümde e, türkünün nakaratı dediğimiz tekrarı olan bölümü inceleyeceğiz. Yani intro bölümü, sadece müzik bölümünü. İkinci e, videoda da şan bölümünü işleyeceğiz. İki dörtlük bir ezgimiz, Bozlak dizisi. Burada bir Es var. Görüyorsunuz S'i sekizde oldu mu iki boş geçiyoruz. Ardından la la. Fakat ben buraya bir tane la ekledim. Bu yani üst dem de alabilirsiniz. Üst dem la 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 gibisinden de girebilirsiniz. Burada çarpmalarımız var. Şunlar böyle notalar gördüğünüz zaman yukarıdan aşağı bir sekizli birim olarak tanıtılmış. Ortasından bir çizgi geçer. Bu çarpma anlamına gelir. Yani bakın solde çalıp la'ya çarpıyoruz. Burada da fa'ya, fa'ya tezene vuruyoruz, sola çarpıyoruz. Şurada deyim bağımız var. Burada da deyim bağı var. Yani bağlı çalınacak. Çarptığınız zaman o kendisi zaten otomatikmen alıyor. Şurada deyim bağımız var. Bu aynı zamanda şöyle bir anlamada geliyordu. Şu notanın süresini bir öncekine ekliyoruz. O yüzden bakın burayı boş geçmişimdir. Noktalı notamız var. bir, dört. Zaten kümeler hep dörtlük olduğu için dört tane on altılık, bir, iki, üç, dört. Burada bir, sekiz, bir nokta olduğundan yukarıya doğru gidiyoruz. Burada mi, re, do, do, do şeklinde ölçü numaraları yazıldı. Başka burada da keza aynı. Başka da öyle önemli bir şey yok. Tekrara gidiyoruz. Intro yani açış müziğini. Şurada örnekler yazdım.
Taramalı ölçüler. Örneğin şuradaki dörtlüyü bu şekilde de çalabiliriz. Bakın burada do'da bitiyor. Burada da ölçünün son birimi do. Ne yapıyoruz? Re, la'nın dörtlüsü olduğundan uyumlu bir sestir. La, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do deyip burada sekizli birimle boğma şeklinde kalıyoruz. Şurada altıncı ölçü. Bakın şu altıncı ölçünün son birimi si'dir. Bunun da burada pedal sesi si'dir. Yani durması gereken e, uyumlu sesi fa'dır. Şurada do, do, re, do, re, si. Burada da dikkat etmemiz gereken bir şey var. Burada e, la, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do geçiyor. Burada mi'den sol'e atlıyor. La, sol, la, si, do, re, mi, sol, fa, mi, re, do, si şeklinde. Yani isterseniz bunu şu şekilde bunu da kullanabilirsiniz. Altıncı ölçüde de bunu kullanabilirsiniz. Bu da onuncu ölçümüz için geçki. Örneğin birinci kez buraya çaldık geldik. Tekrara gidiyoruz. İsterseniz es, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la deyip tekrarı başlatabilirsiniz. Yani şurada tekrara gittiğinizde o zaman şunu değil de es almak zorunda kalacaksınız. Çünkü ikisi çok olur. Evet, sanırım bu tanıtım çözümleme bu kadar. Şimdi şey yapacağız. Bir bona yapalım. Es, la, la, si, sol, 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 la, fa, fa, sol, mi, fa, re, fa, mi, re, re, re. Ne demiştim? Bunun süresini buna bırak. Fa, mi, re, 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 mi, re, mi, do, mi, re, do, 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 re, do, re, si, re, do, si, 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 do, la, si, do, la, si, do, la, do, si, la, la, si, sol, la, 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 la. Şimdi bunu koyarsak bunun yerine do, si, la, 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 si, sol, es, la, si, do, re, mi, fa, sol, la deyip buraya geçeceğiz. Tabi burada hız iki katına çıkıyor. Do, si, la, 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 si, sol, es, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la deyip hemen şuradaki es'e bağlayıp ve tekrar alıp buraya kadar geliyoruz. Evet, şimdi bir la, si, do, re, mi, fa, sol, la. Oktava gideceğiz. Bakalım becerebilecek miyiz? Çok e, yüksek. E, reflüm olduğundan çıkamıyorum bazen.
Es, la, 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 si, sol, sol, la, fa, fa, sol, mi, fa, re, fa, mi, re, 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 mi, re, mi, do, mi, re, do, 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 re, do, re, si, re, do, si, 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 do, la, si, do, la, si, do, la, do, si, la, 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 si, sol, es, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, es, la, la, si, sol, sol, la, fa, fa, sol, mi, fa, re, fa, mi, re, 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 mi, re, mi, mi, re, do, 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 re, do, re, si, re, do, si, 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 do, la, si, do, la, si, do, la, do, si, la, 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 si, sol, la, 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 la. Evet, bu şekilde bonasını bu videonun birleştireceğim pratikle. Aynı anda ikisi bir video olacak. Ee, şeyi de şan bölümünü de ayrı bir video yapacağım. Yani iki videoyu birbirine birleştireceğim. Bir eleştiriniz varsa bu arada sürekli denemeler yapıyorum. Yeni bir ses, ses stüdyosu aldım. Bakayım, kaliteyi daha da yükseltmeyi düşünüyorum. Ee, varsa bir şey yazarsanız çok sevinirim. Bir arkadaşımız bugün yazmış. Çeke çekeyi istiyor. Ee, Topal. Ee, bunlar gelecek hepsi. Önümüzdeki ayın ilk iki haftası okullar kapalı olunca biraz daha fazla zamanım olacak. Elimden geldikçe isteklerinizi yerine getireceğim. Hiçbir türkü problem değil benim için. Haydar Haydar da olur, çeke çeke de olur. Sıkıntı yok, sadece zaman sıkıntım var. İyi çalışmalar, pratiğe geçelim. Evet, Mihriban'ın birinci bölümünden merhaba, pratik yapacağız. Başlamadan değerli hocam Musa Eroğlu'na sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Özledik seni dede. Ee, Abdurrahim Karakoç'a da haktan rahmet diliyorum. Böyle güzel eserler bize kazandırdıkları için. Evet, ölçü ölçü çalışacağız. Daha sonra birleştireceğiz. Birinci ölçümüzü esle alabiliriz. Şöyle boş geçip aşağı inip çıkarsınız. Veya da bir tepik vurarak da çıkarsınız. Benim bir tepik videom var. Oradan da yararlanabilirsiniz. Her ölçü başına bir tane vurursunuz. Ee, evet, şimdi ne yapacağız? Veya da la ile dem alacağız. La. Ben genellikle dem alıyorum. Şurada sol, la'yı çarpıyorsunuz.
Yani şöyle biri vurup üçüncü parmak çarpıyorsunuz. Böyle yavaştan çalışın. Fa sol'da çalışın, mi fa'da çalışın. Daha sonra yürümeye gayret gösterin. Bu şekilde. Evet, şimdi birinci ölçümüz la, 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 si, sol, sol. La, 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 si, sol, sol. İkinci ölçümüz la, fa, fa, sol, mi, fa, re. La, fa, fa, sol, mi, fa, re. Üçüncü ölçümüz fa, mi, re, re, re. Evet, son iki re'yi şöyle harmonik alabilirsiniz. Yani re, la, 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 re. Köprü yapacaksınız. Fa, mi, re, re, re. Şimdi üç ölçüyü birleştirelim. La, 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 sol, la, fa, fa, sol, mi, fa, fa, mi, re, re, re. Bir kez daha alıyorum. Evet, şimdi dördüncü ölçümüz. Re, re, mi, re, mi, do. Re, re, mi, re, mi, do. Do'lar istisna. Ben yukarıdan vurmanızı tavsiye ederim. Şimdi beşinci ölçümüz. Mi, re, do, do, do. Boğma. Mi, re, do, do, do. Mi, re, do, do, do. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş alıyoruz. Bir kez daha alıyorum. La, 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 si, sol, sol, la, fa, fa, sol, mi, fa, re, fa, mi, re, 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 mi, re, mi, do, re, do, do, do. Do'yu da boğma alıyoruz. Evet, şimdi altıncı ölçümüz. Do'da kaldığımız için do'dan devam ediyoruz. Do, do, re, do, re, si. Burada bir la alın si. İkinciye gayret göstermeyin çünkü geç kalırsınız. Evet. Do, do, re, do, re, si. Şimdi yedinci ölçü. Re, do, si, si, si. Re, do, si, si, si. Tek alırsanız böyle. Re, do, si. Re, do, si. İlk si'den sonra son iki si şöyle alıyorsunuz. Re, do, si. Re, do, si. Şimdi sekizinci ölçü. Do, la, si, do, la, si, do, la. Bunu iyi çalışmanız lazım. Do, la, si, do, la, do, la. Do, la, si, do, La, si, do, la, do, la, si, do, la, si, do, la. Evet, dokuzuncu ölçü. Do, si, la, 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 si, sol, la, la, si, sol. Şöyle takma alabilirsiniz. Ortadan da alabilirsiniz. Do, si, la, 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 si, sol ve karar sesi la. Evet, şimdi altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncu ölçülerimiz. Do, do, re, do, re, si, re, do, si, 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 do, la, si, do, si, do, la, do, si, la, la, si, sol, la, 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 la. Bir kez daha alıyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz, onu. Do, do, re, do, re, si, re, do, si, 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 do, la, la, si, do, la, do, si, la, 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 si, sol, la. Do, do, re, do, re, si, re, do, si, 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 do, la, si, do, si, do, la, do, si, la, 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 si, sol, la. Do, do, re, do, re, si, re, do, si, do, la, si, do, la, si, do, la, do, si, la, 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 si, sol, la. Evet, böyle yavaştan çalışarak hızlanın. Şimdi yukarıdan alıp geleceğiz. Birinci ölçüden ona kadar. Şimdi taramaları nasıl çalışacağız? dört ile altıyı şöyle yapalım. Birinci taramamız la, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do. Yani ne yapacağız? Üçüncü ölçüden alalım. Fa, mi, re, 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 la, sol, la, si, do, re, mi, fa, mi, re, do, mi, re, do, do, do. Bunu hızlandırırsak böyle bu şekilde geçmeniz lazım.
Yani yerleştireceksiniz. Bunu ayrıca çalışıp mutlak öyle çalışarak yerleştirmeniz lazım. Çünkü iki kat hızına çıkıyor yaklaşık olarak. Peki altıncı taramamız nasıl? Onda da si'ye karar kılacağız. Onda ne yapacaktık? Mi, sol, fa, mi, re, do, si yapmamız lazımdı. Arada fa yoktur. La, sol, la, si, do, re, mi, sol, fa, mi, re, do, si. Ve tekrar oradan da altıdan yediye bağlıyoruz. Re, do, si, si, si gibinden. La, sol, la, si, do, re, mi, sol, fa, mi, re, do, si. Ve re, do, si, si, si gibisinden. Bakın şeklinde onu da bağlayacaksınız oraya. Ve re, do, si, si, si ardında do, la, si, do, la, si, do, si, la, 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 si, sol, la. Peki onuncu ölçümüz, geçkimiz vardı. Ne yapacaktık? Dokuzluğundan alıyorum. Do, si, la, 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 si, sol, es, la, si, do, re, mi, fa, sol, la. Şuradan orta tel la'ya bağlayacaksınız. Es, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la. Es, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la. Yani bu şekilde es, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la. Buraya geçmek için yeterli kadar zamanınız olacak. Çünkü yukarıda sekizli bir esimiz var. Ne yapıyoruz? Tekrara giriyoruz. Es, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, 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 si, sol. Bu şekilde çalışarak hızlandıracaksınız. Evet. Do, si, la, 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 si, sol, es, la, la deyip tekrara geçiyorum. Ben taramayı fazla şey yapmıyorum. Yani illa da olsun diye değil. Böyle olacak diye bir şey yoktur. Yani bazen de bazı türkülerde gürültü olarak düşünüyorum. Yani sade de çalsanız, yalın haliyle de çalsanız bence daha güzel olur. Ruhi Su tarama mı yapıyordu bağlamasını? Aşık Veysel tarama mı yapıyordu? Ya tarama bir tercih meselesidir. Bir de yani yapınca güzel yapıp onu o araya oturtmak lazım. Ben bazen coşa gelince yapıyorum. Coşa gelmeyince de boşa <laughs> geçiyorum. Evet, şimdi toparlıyorum. Çünkü tarama gerçekten meşakkatli bir iş. Bir de ritimde kalmanız gerekir. Ha, oturur böyle çalarken oluyor. Aranızda ritim olmasa sıkıntı çekebilirsiniz. Bir yalın haliyle çalacağım. La, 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 si, sol, sol, la, fa, fa, sol, mi, fa, re, fa, re, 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 mi, re, mi, do, mi, re, do, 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 re, do, re, si, re, do, si, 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 do, la, si, do, si, do, la, do, si, la, si, sol, la, la. Evet. Bu ne kadar çalışır hızlandırırsanız o da sizin bileceğiniz bir iş. Dediğim gibi yorum meselesi. Yani orijinal hali, akustik hali bu. Nasıl isterseniz o şekilde o yöne doğru çalışırsınız. İkinci bölüm şanda görüşmek üzere.